Benim konuşmamın başı ve sonu arasında iki kadın öldürülecek. Hiç kaçarı yok bunun. İstatistik bunu söylüyor bize. 11 dakika. Dünyada her 11 dakikada bir kadın tanıdığı biri tarafından öldürülüyor. Trafik kazası geçirmiyor bu kadınlar. Kalp krizi geçirmiyor. Ama katilleriyle bir ömür geçirenler var. Türkiye'deki kadın cinayetleri davalarının gerekçeli kararlarına bakın. Hani işkenceyle bir kadını öldürdükten sonra bedenini bir varile koyup yakan katille ilgili mahkemenin verdiği şu karar. Cesedi yakması canavarca hisle suç işlediği anlamına gelmez. Olsa olsa cesedi yok etmek istemiştir. Kıyamam deyip haksız tahrik indirimi veren o kararları okuyun. Sonra o kararların haber olduğu sitelerin altındaki yorumları okuyun. O kadınlarla ilgili neler yazmışlar. Yarın hepiniz onu yazanlarla aynı otobüstesiniz, aynı sokakta yürüyeceksiniz. Hiçbir yabancımız değil. Ya da öldürülen kadınların ismini internete yazdıktan sonra hani böyle takip eden kelimeler oluyor ya, bunu mu demek istediniz, bunu mu aratıyorsunuz diye. Bakın bakalım bir boşluk bıraktıktan sonra ne diyorlar o kadınlarla ilgili. Evli miymiş, o adam onun sevgilisi miymiş, o gece o saatte ne işi varmış, fotoğrafı neymiş, bacak. Yakılarak öldürülen kadınla ilgili bacak araması yapanlar var.